Çakar arabalı, uzun namlulu silahlı, en lüks AVM'lerde ithal mallara boğulmuş bir zümre ortaya çıkıyor. Özendiren bir zümre olduğunu zannediyorsunuz. Ben o zümrenin içinde bütün ömrümü geçirdim. Ben o zümreye ait ailelerden birinin de çocuğuyum bir yandan. Bana onun içindeki pisliği anlattırmayın.
Evet.
Yani Bilge Has'ın İstanbul Bankası'nı kim çaldı? Bana anlattırmayın.
Anlattırayım, kısmi olarak anlatayım.
Yok, gömülüyor bu ara zaten. <laughs>
Peki, lütfen <laughs> daha, evet,
Ona da Pervin Hanım çok güzel cevap verdi. Senin kocan yatağında öldü, benimkileri sen öldürdün diye anlayan anlamıştır.
evet. Beni doğrulayın. Yanlışım olabilir ama doğrulayın. Adaletin olmadığı, hukukun, demokrasinin, eşitliğin, ifade özgürlüğünün olmadığı bir yerde ekonominin topyekün, tarım, hayvancılık, sanayi, sağlık, eğitim iyi olması mümkün mü?
Hepsi. Hayal kuramadığınız, bakın, hayal kuramadığınız hiçbir yerde hiçbir şey iyileşmez.
Müteşebbisin gelmesi mümkün mü?
Walt Disney, Mickey Mouse, bir fare. Tüm insanlığın nefret ettiği veba yayan sıçanı aldı, Mickey Mouse yapıp bir imparatorluk yarattı ve her şey bir fareyle başlar dedi. Yaratıcılık asla demokratik olamaz ama yaratıcılık demokrasiyi sağlar. Hayal bile kuramayacağınız bir ülkeye dönüştürüyorlar Türkiye'yi. Çünkü artık borçlarınız, eksikliğiniz, pahalı beslenme giderleri, pahalı ulaşım bedelleri, yüksek vergiler vesaire. Kaç tane patent senede alabiliyor Türkiye Cumhuriyeti uluslararası anlamda? Bir bakıyorsunuz Amerika Birleşik Devletleri'nde günde 11 bin patent daha alınıyor hala. Siz ya bunu yaptım diyorsunuz, motoru oradan, kaportası oradan, yan sanayi, Antalya otosanayi gibi işler yapıyorsunuz. Uçan uçak gemisi yapıyorsunuz falan.
Evet.
Yani hayali şeyler. Eğer siz toplumların refah seviyesini, orta sınıfı yok ederseniz hayal kurulamaz bir coğrafyaya dönüşürsünüz ve bu kakafoniden, bu kaostan beslenen bir rant hilafetinin zirvesi ortaya çıkar. Orada 13 tane jet olur, saraylar olur, yazlık, kışlık, işte Hermes çantalar olur. Evlatlarınız, akrabalarınız vakıflara verilir, zenginleşilir, zenginleşilir, zenginleşilir. Ama öbür tarafta sokaklar fakirleşir. Sokaklar fakirleştikçe siz saraylarınız arasında seyahat ederken sokakların gözlerini kapatmaya çalışırsınız trafiği keserek.
Bu büyür, büyür, büyür ama bu en sonunda patlar. Tarihte hep böyle olmuştur. Yani Türkiye'nin kamburlarından bir tanesi bu KHK meselesi. Kanun hükmünde kararname. Şimdi kanun, kanun yapıcı tarafından yapılır. Yani bunu işte kanun yapıcılar hazırlar, meclise gelir, mecliste tartışılır, düzeltilir, komisyonlara gider, oylamaya sunulur ve kabul edilir. Bir süreci olması gerekir bunun. Bir tek adam değil, KHK gece 12'de ben bunu böyle istiyorum diye bir şey çıkar. Milyonlarca insan işinden olur. O gazetede yazı yazanlar hala kadrolardadır ama o gazeteye abone olanlar hapse girer. Bankada hesap açanlar soruşturma geçirir ama o bankadan kredi alıp yalı alanlara hiçbir şey olmaz. Bu çifte standart. Yani eğer bendensen ben senin her şeyine göz yumarım kafası. İşte ne olur? Mübarek Ramazan'ın kutsal gününde iftar sofrasında ağzında kelime-i şehadetle Bülent Ersoy iftar açar ama aynı gün başka bir cinsiyet değiştirmiş vatandaş tazikli suyla istiklalde yerde sürüklenir hale gelir. Ötekini anlamaktan başlar demokrasi. Demokrasi senin hakların değildir. Demokrasi ötekilerin haklarıdır. Azınlıkların haklarıdır. Sen bunları garanti altına alırsan zenginlik başlar. Çeşitlilik başlar. Tek tipleştiğin müddetçe daha da fakirleşirsin. Birileri daha da zenginleşir. O zenginlik kalmaz. Kalmadı. Sultan Süleyman'a kalmadı. Tabutun dışında gitti eli adam yani.
Evet, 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 evet,
Fatih'e kalmadı. Hiçbirine kalmaz. Dolayısıyla hoşgörü ve tolerans dediğimiz birbirimizi anlamaya çalışmamız, yermek yerine sorgulamak ve doğruyu bulmak hedefinde çalışmamız gerekiyor. Ben bu neferlerden bir tanesiyim. Yani benim bir inancım yok. Ama inanana saygı gösteririm. Duymak zorunda değilim. Bu farkı anlamıyor daha Türkiye. Bana kimse saygı duymak zorunda değil ama göstermek zorunda. Ben benim gibi olmayan insanlara saygı gösteririm ve anlamaya çalışırım. Anlamaya çalışırken de kendimi anlatmaya çalışırım. Böylece bir köprü oluştururum. Köprüler ve kapılar çok ikonik ve sembollerdir. Cennetin kapıları olmaz, anahtarı olmaz. Çünkü cennetten kimse kaçmaz. Cehennemin kapıları olur. Sizin üstünüze o kapılar kapanır. Köprüler Roma'nın çöküşünün sebebidir. Diğer kültürleri işgal etmek için köprüler yaparsınız ama düşman da o köprüleri kullanıp size gelecektir. O yüzden köprüyle, yolla falan itibar sağlanmaz. İtibar sizin başında hatırlattığınız gibi insanın duruşuyla, onuruyla, gururuyla, ahlakıyla, liyakatıyla, erdemiyle, bu çorbayla sağlanır.
evet,
Farklılık ve çeşitlilikle sağlanır.
evet, evet.
O yüzden KHK bana çok saçma sapan gelen bir şey ya. Ne demek KHK? Kanun hükmünde kararname. İyi, ben de çıkarayım bir tane yarın. Herkes evini kırmızıya boyayacak.
Bu ne yani?
Tabii, tabii.
Değil mi?
Şimdi işin tabii şöyle bir boyutu da var. 3 milyona yakın insan hakkında terörden, irtibattan, iltisaktan dava açılıyor. Dünyadaki bütün terör örgütlerini bir araya getirmiş olsak, <laughs> yani bu sayı,
Kokteyl terör yapıyorlar değil mi? Kokteyl terör örgütü. Onu da gördük ülkede.
ya bu sayıya ulaşması mümkün değil.
Şimdi organize meselesi, o zaman Sinan Ateş cinayetine girmemiz gerekiyor. Rabia Vatan'a da girmemiz gerekiyor. Bu öldürülen Türkmen miydi, neydi, milletvekilinin evinde yardımcı kadına da girmemiz gerekiyor.
Evet.
Neye göre terör, kime göre terör bir kere? Terör sadece silahlı mücadeleyle olan bir şey değil bu çağda. Artık biz bir devrimin içindeyiz 21. yüzyılda. Dijital devrimin ve sınırsız iletişimin içindeyiz internet devrimiyle. Toplum mühendisliği de bir terör. Şu an biliyor musunuz Türkiye Cumhuriyeti'nde rüşvet olarak ne kullanıldığını biliyor musunuz siz artık? En üstlerde. Öyle Cumhuriyet altını, külçe altın, döviz falan değil. Hurda tel altın şu an rüşvet pazarındaki currency dediğimiz kambiyo. Çünkü menşeini bulamazsınız. Hangi madenden, hangi rafineriden geldiğini üzerinde damgasından, darpından bulamazsınız. Eritilmiş tel altın şu an Türkiye'de rüşvet birimi olarak geçerli hale geldi. Şimdi ahlak, muhalefet mi bana ahlak satacak? Hadi başka yere geçelim. İstanbul'un en mütena semtlerinden bir tanesinde bir villa inşaatına gidelim. Çok üst düzeyde iktidar mensubu birinin karısının durmadan duvarları yıktırıp yıktırıp yeniden yaptırıldığı. Hiçbir şeye fatura kesilmeyen ama inşaatın kaçak olduğu ve muhalefet belediyesinin sınırları içinde bunun yapıldığını ve bu yapılırken bunun içinde muhalefet belediyesine rüşvet ödendiğini mi konuşalım? Genel ahlak kimin ahlakı, kim ahlaksız? Geceliğin ekmeğini bulmak için sokakta bedenini satan mı ahlaksız? Yoksa o bedeni satın alan mı ahlaksız?